Evet arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Geçen videoda gösterdiğimiz ilk ritim atmayı gösterdik. Sonra akoru gösterdik ve ritimle akorun birleşmesini yaptık. Şimdi de o ritimle akorun birleşmesini yaparak en klişe parça Haluk Levent Ayrılığı çalacağız. İlk hem ritmi yaptıysanız hem de akorla ritmi birleştirdiyseniz şimdi bu videoyu izleyip artık şarkı çalabilirsiniz. Örneğin ben aşağıda linkte verdiğim gibi aşağıda linkte Haluk Levent'in Ayrılık şarkısını parçasını verdim ve üstünde akorları yazıyor. Siz oraya tıklayarak çalarken geçersiniz akorları. Ama ne erken geçeceksiniz akora ne de geç geçeceksiniz. Tam zamanda geçmeniz lazım ki parça bozulmasın. Şimdi parçaya girerken ilk iki ritim boş atıyoruz. Hasretler ayrılıkla başlar. Yanar yürek sessizce ağlar. Bütün anılar canlanıverir. Sanki hiç gitmemişler gibi. Yolu gözlenen giden sevgili geri dönecekmiş gibi. İçin için har gibi kaplar bütün benliğimi. Bir garip olsun bunun ardından. Bazı bir rüzgar gibi eser ayrılık yeli. Güzel sevgilinin ardından. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hepiniz hoşça kalın. Görüşürüz.